Çok ilginç ya. Tabanca gibi atıyor.
Bunları toplamaya çalıştıkça ben bunları yoldum attım, yoldum attım. Bu hafta 2 haftadır gelmiyoruz ya. 2 haftadır gelmiyoruz ama fışkırmış deli gibi çıkmışlar. Benim daha önce saksının dibinde bunlardan vardı. Aa dedim ne güzel böyle yeşillik oluşturuyor dedim. Sonra kurtulamadım bunlardan yani. Ben geldikçe bunları topluyorum. Şimdi anladım olayı. Şöyle dokunuyorum. Görünüyor değil mi? Bak pıtır pıtır tohum attırıyor bak. İşte doğanın kendine göre bir koruma mekanizması var da bu kadar çok olmasa iyi olur yani. Bildiğim kadarıyla. Görüyor musun Fatih sesi?
Ses de geliyor. Çok ilginç ya.
<laughs> Pıtır pıtır atıyor. Çok ilginç ya. Bak. Ya resmen bu koruma mekanizması. Yani sen onu 50 kere toplamaya çalış. O kendini yayıyor. Bak şunları görüyor musun tohumları? Acayip bir şeyi var. Yani ben toplasam da bir daha çıkacak haftaya. Hani biraz seyrelteyim diye düşünüyorum.
Evet, bir tane daha.
Aa, o yine çıkmış oradan. Onun oradan çıkmaması gerekiyordu bak. Ben bunları burada yaşatmıyorum artık. Şeylerin, ağaçların köküne zarar veriyor Fatih'ciğim. Üzgünüm senin için. Kökten ilerlemez inşallah. Bak. Ne kadar ilginç ya. Pıtır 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 atıyor. Bak. Ben bunu buradan alıyorum, 1000 tanesini geri fırlatıyor.
Çim yerine bundan dikmek lazımmış aslında.
Bu ama şey ya, yabani.
Yabani mi?
Ya bilemiyorum tabii ki açıkçası. Belki de güzel olur, kim bilir.
Bugünkü videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Malum dönem sonu iş yükümüz artmıştı ve bu sebeple gelip video çekememiştim. Havuzu artık açtık arkadaşlar. Haziran'ın ikinci yarısındayız neredeyse. Ve havalar çok sıcak gidiyor. Mesela bugün sabah saat 9.30'da 38,5 dereceyi gördü dereceler.
pH düşürücü aldık internetten. Bu sene internetten aldık arkadaşlar. Çünkü bu Antalya'daki havuz firmalarındaki fiyatlarla internet arasında aynı ürünler, aynı kilolar, aynı litreler olmak üzere fiyat aldık birkaç yerden, döşem altındaki özellikle havuz satan firmalardan ve neticede internetten almaya karar verdik. 2000 lira fark etti. Burada ne var? Burada pH düşürücü var, yosun önleyici var, klor var. En pahalısı zaten klor. Şu 3 bidona 6000 lira para verdik arkadaşlar. Hatta tam 6000 lira da sayılmaz. 6000 liraya yakın verdik diyelim. Bu senenin fiyatları bu şekilde. Bu seneki temizlemede kullanacağımız malzemeler bunlar arkadaşlar. Eğer müstakil ev düşünüyorsanız bu şekilde gayet erişilebilir maliyetlere kendi havuzunuzu kendiniz yapıp kendi temizliğinizi, bakımlarınızı da kendiniz üstlenip daha da maliyetlerden kurtulabilme şansınız var arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Havuz bu şekilde oldu. Bahçede neler oldu? Biraz onlardan bahsedelim. Eriği kurtardık. Erik çok yine bu sene hastalandı. İlaçlayarak biraz düzelttik. Bir yapışkan malzeme vardı böyle tatlı şıra gibi. O çok berbat etmişti yaprakları. Onlardan biraz sıyırdı ağaç. Bu sene erik de aldık, fena değil. İncirimiz büyüyor. Yani şöyle geriden gösterirsem bayağı genişledi. Ağaç oldu. Hatta üzerinde incir de var, şöyle gösterelim. Aralardan şu şekilde dal gibi dalın üstünden çıkıyor arkadaşlar. Üzümlerimiz, asmalarımız bu sene fena gitmiyor. Bunları da hep ilaçlamıştık. Biraz seyrek oluyor ama geçen sene mesela hiç alamamıştık üzüm. Bu sene biraz daha iyi. Bu şekilde biraz yenileri de arkadan geliyor. Sıklaşacağını umuyoruz. Şunu da geçen sene dikmiştik. Geçen sene sonbaharda dikmiştik. O da bu şekilde sarmaya başlamış. O da hiç fena gitmiyor. Aslında onu bu tarafa da verebilirdik ama o zaman burası bize çok boş gelmişti. Bu tarafa doğru yayınca o da böyle kendini bir anda artık diğeriyle beraber özdeşleşerek böyle iç içe geçerek en azından şurayı kapattı. Çünkü buradan havuzu da hani biraz kapatmak istedik açıkçası. Şu bölüm biraz da olsa bir nebze de olsa kapandı. Onun dışında şu şeyler, Japon şemsiyelerinde problem var. Çok uzadılar. Uzayınca da tabii yatmaya başladılar. Bu yatmanın sebebini bilemedik. Eğer siz biliyorsanız aşağıya yorumlara yazarsanız mutlu oluruz. Yatınca tabii bunları böyle bağlamak durumunda kaldık. Biraz daha en azından derli toplu dursun diye. Öteki türlü bayağı kötü duruyor. Şu şekilde bantladık. Biraz daha böyle derli toplu durmaya başladı. Bunlar tabii mandalinalar. Küçük de olsa var. Muhtemelen kışa doğru olgunlaşacak. Böyle hemen hemen bütün ağaçlarda tek tük de olsa varlar. Buna bakayım, bunda var mı? Bunda geçen sene vardı. Bu sene şurada görüyorsunuz. Ha, yok, bunlar salyangoz. Yani bu salyangozlarla mücadelemiz sürüyor. Fakat daha henüz bir zafer sağlayamadık. Çok inatçılar. Hiç bitmiyorlar. Sürekli geliyorlar. İstilaya devam. Bu ağaçta bu arada meyve göremedim arkadaşlar. Evet, ama geçen sene vardı. Bu sene maalesef yok. Şu ağaçta var. Buradan da görünüyor zaten. Şurada da var. Şurada da var. Bunun yeri iyi değil arkadaşlar. Biraz arkasındaki bitkiyle iç içe geçti. Maalesef ama yani yapacak bir şey yok artık. Çok ikinci, üçüncü kez yer değiştirmek istemiyoruz. Artık o burada kalacak. Böyle devam edecek. Şeftalimiz çok büyüdü. Çok büyüdü ve meyveleri de fena değil. Bunu çağlayken de yedik. Gayet lezzetli meyvesi var. Bu sene bunu ilaçladık. İlaçlayınca bakacağız artık inşallah çok daha verim almayı planlıyoruz. Geçen sene bir tane bile yiyemedik çünkü içi çok kurtlanmıştı. Sebze bahçemiz. Sebze bahçemizi de ayağa kaldırdık. Bunları böyle 15 gün önce veya 20 gün önce dikmiştik. Şimdi şu an büyüdüler. Şunlar farklı bir domates türü. Böyle sararak çubuklara yükseliyor. Burada yine salatalıklarımız var. Salatalıklar da çok güzel oldu. Onlardan da topladık, yedik. Böyle kütür kütür çok verim aldık. Hiç fena gitmiyoruz. Bamya diktik gene ama bamyalar daha henüz oluşum aşamasında. Şu sırada bamyalar var. Onlar da olacak. Burada da biraz yine domateslerimiz var. Gayet iyi gidiyorlar. Çilekleri buraya almayı planlıyorduk. Buraya diktiklerimiz bu sene kendilerini daha toparlanma aşamasında. Şunda bir şeyler böyle dişlemiş artık, ne dişlediyse herhalde şu kertenkeleler var. Büyük kertenkelelerden. Onlar dişliyor galiba. Zeytinlerimizi göstereyim. Bu ağaç bu sene coştu. En çok üzerinde zeytin olan ağaçlardan bir tanesi bu.
Bunu internetten almıştık. Hatırlayacak olursanız 2 sene önce videoları da vardır muhtemelen. Fakat arkadaşlar yani bu önce yerde inanılmaz böyle gürleşmeye başladı. Fakat bir türlü yukarı hani sarıp da böyle teli kapatacak şekilde bir sarma modeli geliştiremedi. Tabii o da bizim için biraz verimsiz bir durum. Çünkü biz bunu tele sarsın diye almıştık. Ama şu an tele sarmadı. Yani görüyorsunuz çok da böyle sık. Bundan nasıl hani bir verim alırız bilemiyorum. Burada da yine şu salyangozlardan var. Dışarı doğru atalım. Bu dutumuz da o kadar güzel büyüdü ki artık böyle arabamızı neredeyse gölgesine park edecek kadar büyüdü arkadaşlar. Sabah geldiğim zaman gölgeydi burası. Şimdi tabii güneş tepede, o yüzden biraz gölge çekildi ama bayağı büyüdü ağaç gerçekten. Pek dut yiyemedik bu sene çünkü çok vardı üzerinde ama dışarıdakiler herhalde biraz kopartmışlar. Bundan da aynı şekilde. Zaten onun için dikmiştik. Gelen giden de hani kopartabilsin, alabilsin diye. Ama seneye daha iyi olacaklarını düşünüyorum ikisinde. Bunu da mesela keçiler şu bölümdeki yaprakları kemirmişler, kopartmışlar. Ya buraya da böyle kapatıp hani müstakil bir şey vermek istemiyoruz arkadaşlar. Neticede dışarısı. Ama biraz da tabii dikkatli olsa bu çobanlarımız. Neticede emek var. Ama bilmiyorum artık yapacak da bir şeyimiz çok fazla yok. Çünkü burada sürekli bulunmuyoruz, sürekli durmuyoruz. Bahçenin genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Sıklaştı, büyüdü ve gerçekten daha keyifli bir hale geldi. Allah herkese de kendi gönlüne göre nasip etsin diyeyim. Bu haftaki videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese çok selamlar.